İman olacak. Ehl-i sünnete göre itikat olacak. Ehl-i sünnete göre. Şimdi sen öyle iman muteber midir? Önüne gelen ben de Müslümanım, ben de müminim konuşuyor. Caner Taslaman, Emre Dorman, bilmem ne çıkmışlar. O Mehmet Okuyan. Yok bize kafir diyorlar, yok bizi tekfir ediyorlar, yok şöyle oluyor, yok böyle oluyor. Bunlar ne biçim Müslüman? 199 vecih kurtarsa bir vecihten bile adama Müslüman demek lazımken, bizim 99 tarafımız Müslümanken niye bir sakatlı bir şeyi göze batırıp da işte şey, beni kastediyorlar tabii. Belli hepsinin derdi benim yani. O çünkü başka bir onlarla uğraşan yok ki. Ya kardeşim, bunun 99 vecihle bir vecihle ne alakası var? Sen Mehmet Okuyan olarak kalktın dedin mi ki Meryem suresinde Allah Teala Cebrail Aleyhisselam'ı göndererek babasız onun rahminde çocuk yarattım Allah buyuruyor. Bu kadar sure var Kur'an'da. Meryem suresi kaç sayfa? Bunu anlatıyor. Daha birçok ayette, başka surelerde de anlatıyor. Sen diyorsun ki Meryem validede çift cinsiyet var. Çift cinsiyet var. Onun için kendi kendine döllenme yapmış da babasız çocuk olmak mucizesini inkar ediyorsun. Sen Kur'an'ı inkar ediyorsun. Ben sen nerede 99 vecih bulayım sana? %1 bile iman alameti bulamıyorum. Sen nasıl diyorsun ki Meryem validemiz çift cinsiyetlidir? Allah Teala babası yarattı mucize diye buyuruyor. Sen Caner Taslaman çıkıyorsun, evrim teorisi Kur'an'a zıt değil. Nasıl zıt değil? Ve bede halkal insan min tin. İnsanı yaratmak çamurdan başladı. Ham madde çamur. Arada evrim, devrim hiçbir şey yok. Kammertu tînete Adem biyedi erbaine sabahen. 40 sabah Adem'in hamurunu, çamurunu kudretimle yoğurdum Allah buyuruyor. Sahih hadiste. Ondan sonra bu kadar ayet var. İnne mesele İsa indallâh ke mesele Adem. İsa'nın babasızlığına ne şaşırıyorsunuz? Adem'in anası da yok diyor. Halakahu min turab. Onu topraktan aldı, yarattı diyor. Sümme kâle lehu, bak şimdi evrim diyor. O arada diyor binlerce sene geçmiş de şöyle olmuş da böyle olmuş da. Efendim İslamoğlu zaten o çoktan raydan çıkmış gitti biliyoruz. Adem Aleyhisselam babası vardı. Bunlar da şimdi babası var demiyor da direkt işte efendim ne diyorsun işte? Uskumru hamsi balığının nesidir? Emicesinin oğludur'a döndürüyor. Onun da yanı var, beli var. Ne beli var? Sonra buyurduk ona kün, var ol. Fekün. O fe ne demek biliyor musun? Arapçadan haberiniz mi var sizin? Kün, var ol. Kaf, nun. İki harf. Onu da Allah Teala bizim gibi harf olarak telaffuz etmiyor haşa. Emrini taalluk ettiriyor yani. Feyekûn. Fe ne demek orada? Hemen akabinde. Kün buyurulduğu anda var oldu. Ruh geldi, canlandı, etti. Burada ayet var kardeşim. Bu kadar daha ne kadar? İnnemâ emru izâ arâde şey'en yekûle lehu kün feyekûn. Dolu Yasin-i Şerif'in son sayfasında, son ayetlerinde de geçiyor. Yani bu kadar ayet varken arada seneler geçmiş, yüzlerce, binlerce bilmem değişiklikler olmuş, bilmem ne olmuş, bilmem ne olmuş. Ya bunları konuşanın Kur'an'a imanı var mı ya? Allah'a imanı var mı ya?
Bilmem nerede fosil bulunmuş da fosil bilmem kaç bin sene gerideymiş de bilmem. Kainatı yaratan Allah'ın Kur'an'a inanıyor musun? İnanıyorum diyor. Bu Allah'ın vahyi midir? Vahyidir diyor. Onu da demese zaten sahurda yemeğim depten gavur mu olayım dedi Bektaşi. Ona dönecek. Ya kardeşim sen buna Allah'ın kelamı vahidir dedikten sonra burada da Adem'e çamura ol buyurdum, insan oldu buyuran ayetleri okuduktan sonra sen hala kalkıp da bu arada binlerce yüzlerce senede çok değişikliklere uğradı falan diye nasıl dersin ya? Sen gayba iman etmiş misin? Sen Allah'ın kudretine iman etmiş misin? İman eden bunu konuşur mu? Ve alâ kulli şeyin kadir. Her şeye gücü yeten Allah diyorsun. Bütün Kur'an bu ayetten bahsediyor. Allah'ın kudretine sen nasıl acizlik nispet edersin ya? Sen gidiyorsun bilmem Göbekli Tepe, bilmem ne tepe, bilmem nerede ne zımbırtıda fosil buluyorsun. Ya orada bulduğun bir fosille bunun gerisi 1 milyonluk. Ne 1 milyonluk? Sıfırları fazla koyuyorsun ya. Ölçü birimleri farklı, ölçümleriniz farklı. Ondan sonra Adem Aleyhisselam'dan evvel insan yok. Yok. Ayet var, hadis var. Adem Aleyhisselam yaratan Allah ya. Ondan evvel insan yok. İnsan yaratmadım diyor. Cinleri yarattı. Kaç bin sene evvel cinler vardı. İnsan, ilk insan Adem, Ebul Beşer. 114 bin sahabeye hutbe okudu veda hutbesinde ya. Ebuküm Adem'u ve ebukümün turab. Ey Adem'in oğlu, ya eyyühen nas. Ey bütün insanlar buyurdu. Veda hutbesini Hayder bastı, ben emek ettik. Arkadaşlarla beraber bütün tariklerini, rivayetlerini hepsini bulduk. Orada git bak. Dağıtıyorlar, hediye dağıtıyor Hayder. Veda hutbesinin bütün rivayetlerini, yani tüm rivayetleri topladık şimdi bütün kitaplardan. Bütün rivayetleri. Burada 114 bin sahabe mütevatirden bahsediyorsun. Mütevatir hadisi inkar, sen ayeti inkar gibi. Zaten ayette de var. Sizi Adem'den halakakum min nefsin vahide, tek nefisten yarattım sizi Allah buyuruyor. Ya kardeşim tek insandan yarattım. Ve halaka minhâ zevce. Eşi Havva'yı da onun kaburga kemiğinde. Hani kaburga kemiği hakkında ayette kaburga geçmiyor. Ama ondan parça aldım. Cüz aldım. Ondan parça aldım. Kadın erkekten yarattım diyor. Yani dolayısıyla bu da Nisa suresinin birinci ayet-i kerimesi. Bu kadar ayet varken mütevatir arıyorsun. Yani çok sahabe duyması lazım. Ya neyse bütün sahabe oradaydı. Veda hutbesinde toplanan 100 küsur binden fazla hac yapıldığında o hutbedeki toplanan sahabe daha dünyada hiçbir zaman toplanmadı ki. Veda haccında toplanan sayı. Buyurdu ki ey insanlar küllüküm ebuküm Adem. Hepiniz Adem'densiniz. Ve Adem'u min turab. Adem de topraktandır. Burada evrim devrim var mı ya? Ondan sonra diyor ki 99 veci olsa kurtarmamız lazım da bilmem nedir, şudur, budur. Ya kardeşim sen zarurat-ı diniye inkar ediyorsun.
Sen evrimi efendim Allah'a karşı ayetlere muhalefeten bunu savunuyorsun. Neymiş? Fosilden yola çıkarak. Ya sen nasıl Müslümansın? Bulunan bir fosilin yapılan yanlış ölçümünden yola çıkarak Allah'ın kitabını, Kur'an'ını efendim inkar etmeye kalkarsan yorumluyorum. Ne yorumluyorsun? Yorumlanacak iş mi bu? Sen İmam-ı Azam'sın, müçtehit misin? Müçtehit bile ayette hadiste muhkem ayet, açık nas varsa ne yorumlayacak müçtehit? İçkinin helal olduğunu söyleyen müçtehit var mı? Zinaya helal diyen müçtehit çıkabilir mi? Altın yüzük erkeğe helaldir diyebilir mi? İpek erkek diyebilir değil mi? Hangi müçtehit diyebilir? Ayet varsa, hadis varsa, nas varsa içtihada mesah yoktur, mehal yoktur, mecal yoktur. Mevridi nasta. Yani ayet hadis açık. O bir hadiste böyle buyuruyor, bir hadiste böyle. Hadisler arası tahlil yapılıyor. Hangisi önce, hangisi sonra, nasih var, mensuh var, mukaddem var, muakkar var. Bu konularda müçtehit lazım gelir. Nerede kaldı ki sen? Müçtehit de değilsin, fakih de değilsin, mütefakkih de değilsin. Daha emsile bina okumamışsın yahu. Çıkmışsın oraya. Efendim Kur'an'ı çok iyi biliyormuşum gibi mana veriyorsun ya. Ondan sonra biz yorum yapıyoruz, ne oluyor? Ya insan helal açıkta yorum yapıyor orada. İçki diyor, helaldir diyor, içebilirsin. Kur'an'da burada nas var. Zina diyor, öyle bir şey yok diyor. Tecavüz etmiyorsan diyor. Alan razı, veren razı, git otele ne yaparsan yap. Yaşar Nuri de o kafadaydı. Onlar hocaydılar. Ya bunlar tamam bir şey bilmiyor. Yaşar Nuri iyi, iyi alim idi. Alimliği ne yapsın? Allamelik ne yapsın? Bir insan yoldan çıktıktan sonra ya. Onun için kardeşim biz kimseyi tekfir etmiyoruz. Biz kimseye kafir demiyoruz. Ama kim Allah'ın ayetlerini inkar ederse diyor Kur'an. Ve men yekfur bi ayatillahi feulâke humul khâsirûn. Allah'ın ayetlerini inkar edenler iki cihanı kaybetmiş, zavallıların, husrana uğrayanların ta kendileridir Kur'an buyuruyor. Sen Allah'ın bir ayetini bile inkar. Ne buyuruyor? Ve yuridûne en yuferriku beynallahi ve rusûlî ve yekulûne nu'minu bi bazın. Bazı ayetlere iman ederiz işimize gelen kadarıyla. Ve nekfuru bi bazın, diğer bir kısmını inkar ederiz. Bunlar diyor Kur'an, ülâke humul kâfirûne hakka. Yani 6665 ayete inansa, bir ayette bu benim aklıma ermiyor buna dese, Allah diyor ki hakiki kafirlerdir. Yani Stalin nasıl bir kafir değilse, Mao, Lenin nasıl bir kafir değilse, Ebu Cehil, Ebu Leheb nasıl bir kafir değilse, bir ayeti inkar eden aynen öyle kafir diyor. Hakka diyor bir de ya. Ve atednâ lil kâfirîne azâben mühînâ. Biz onlara alçaltıcı azap hazırladık diyor. Bir ayeti bile inkar. Sen Meryem suresinde bu kadar ayette Meryem validemize Allah babasız çocuk bağışladı. Yarattı onun rahminde. Cibril'i gönderdi. Yarattı. Nasıl diyorsun iki cinsiyetlidir? Bunu diyen bir insan mucizeyi bu ayetten inkar etmiş olmuyor.
Daha nice bunlar ya. Musa Aleyhisselam'a denizi yardık diyor. Ondan sonra kuş, dört kuş meselesi İbrahim Aleyhisselam Mevla Bekara Suresi beyan ediyor. Dört kuş al kendine. Öldükten sonra nasıl dirilteceğimi görmek istedin. Al da sana göstereyim. Kalbin mutmain olsun. Huzura eresin diyor. Ondan sonra o ayet-i kerimede ne diyor? Öyle bir şey yok diyor. Dört kuş, beş kuş diyor. Öldürmüş de sonra kafalarını yanında tutmuş da. Bütün tefsirler ittifak ile Allah Teala bundan bahsediyor. Parçalar diyor. Parçalarını dört dağın üzerine koy diyor. Sümmet uneyetine kesaya. Sonra çağır onları. Kafalarını yanında tut. Hepsi parçaları birleşecek dört dağda. Tavuğunki, horozunki nerede? Şu dağda birleşiyor. Üç dağdan uçuyor parçalar oraya. Efendim tavus kuşununki nerede birleşiyor? Diğer üç dağdaki parçalar geliyor bir dağda birleşiyor. Böylece dört kuşun bütün parçaları birbirine hamur edip karıştırılıp her birinden parça bulunan dört parça dört dağın üzerine konduğu halde Bekara suresi bunu anlatıyor. Kafaları da yanında tut diyor. Sonra git bakalım diyor. Horoz gelip de tavus kuşunun bedenine, kafasının içine girecek mi? Girmez. Onun için hiçbir ruh kendi bedeninden dışına çıkmaz. Benim annemin ruhu gelecek anneme. Efendim annemin bedenine girecek. Efendim benim ruhum çıktıktan sonra mahşere kalkarken gelecek benim bedenime girecek. Ya sen onları çağır diyor. Yetineke sa'yen, sana koşarak gelecekler diyor. Koşarak gelecek. Bu ne diyor? Yok öyle bir şey ya. Burada ayet var. O şu demektir diyor. Sen diyor kuşları sev. Onlara böyle kucağına al falan. Fasurun neyle ki öyle mana veriyor. Onlarla ilgilen milgilen hayvanlar da seni sevsin. Ondan sonra diyor onları oraya ileri koy diyor. Ondan sonra diyor kış kış yap diyor. Gelin diyor. Onlar gelecekler diyor. Peki bunun gerisinde ne bahsediyor? Keyfe tuhil mevte. Ayette diyor ki Ya Rabbi ölüleri nasıl dirilteceğini bana göster diyor. Ya ölüleri nasıl dirilteceğini göster denen bir ayetin ilerisinde bu yazıyorsa sen kuşların boynunu sıvazla, şeyini, tüylerini sıvazla, ondan sonra koy şuraya, gelin gelin. Bunun ölünü dirilmesiyle ne alakası var? Kur'an'ı inkar ediyorsun, ayetleri inkar ediyorsun, ne konuşuyorsun daha diyorsun ki? Bir vecih bile benim imanımı kurtarır. Ya ayeti inkar edeni hangi vecih kurtarır ya? 99'da bir olsa, bir olsa zaten kurtarır tarafın olur. Bir yok ki, %100. Bir ayeti inkar ve nekfuru bi bazın, bir bazı bir vasıta geliyor Arapçada. Birini inkar etse ülâke humul kâfirûne hakka. Hakiki katışıksız, halis, muhlis, muhlas kafirdir diyor. Ondan sonra diyorsun ki bizi tekfir ediyorlar. Ya sen efendim gidip de zaruriyattan olmayan, furuattan olan, fıkıhtan olan, teferruattan olan, mezhepler arasında ihtilaf olan bir konu olsa kimse sana kafir diyecek. Ama Kur'an'daki bir ayetin yorumdur diyor. Ya tevil yorum. Yorum nerede olur? Yorum müçtehitlerin yapabileceği bir şeydir. O da Bir ayette böyle buyurur, bir ayette böyle buyurur, bir hadiste böyle buyurur, bir hadiste böyle buyurur. Bu ayetlerin hangisi nasih, hangisi mensuh, hangisi sonra geldi? Son muteber biliyorsunuz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e gelen vahiylerde. Hadis de vahiydir. Bu tevil böyle işte bir mana çıkabilir. Sen içkinin haramiyeti sabit, zinanın haramiyeti sabit. Onda daha Sinan Canan şimdi. Efendim eşcinsellik diyor İslam'da haram değil. Nasıl haram değil ya? Ondan sonra diyor ki bu adam da ben Müslümanım diyor, gavurum demiyor. Sen buna niye Müslüman değilsin diyorsun. <clears throat> Allah Allah. Müslümanım diyeyim de ben de mi gavur olayım? Ayeti inkar edene Müslümanım diyeyim ben de mi kafir olayım? Kimse konuşmuyor bu meseleleri. Bir ben konuşuyorum diye ihaleleri üstüme kalıyor. Ben tekfirci miyim haşa? Günahla insan kafir olmaz diyorum. Adam zina ise kafir olmaz, içki ise haram olduğuna inanırsa, eşcinsel de olsa kafir olmaz, Müslümandır. Namaz kılar, ömreye gider. Ben ömreye gitse adam, ben ömreye gitme mi diyorum? Namaz kılacağım, kılma mı diyorum? Madem zina yapıyorsun, eşcinselsin, namaz kılma, öyle mi dedik? O ayrı borç, o ayrı günah, bunlar ayrı bir şey. Ama iman beyinde biter. İman kalptedir, takva kalptedir. Takvanın ilk basamağı imanla alakalıdır. Sen ne konuşuyorsun? Ondan sonra geldik burada, iftarda 1 milyon kişi cehennemden <clears throat> azat olacak. Hepsi de cehennemi hak etmiş. Azat olacak. Ama bu azatlık şimdi imanı olmayana vurur mu? Ehli sünnete göre Müslüman olmayan birinin işi bu 1 milyondan biri de sen olursun bugün. Efendim fakire de yardım ettin. Yetimlere, miskinlere, dullara da infakta bulundun. Bugün çok hayır hasanatta bulundun. Bir de Müslümanca cenazede bu cenaze namazı kıldın. Bir de hasta ziyaret ettin. Tamam. 4 ameli salih bir günde kimde birleşirse hem de oruçlusun ve cebetlevül cennet, cennet vacip oldu. Kesin gireceksin. Sahih hadisler var. Anladık ama önce iman. Hiç imanı kurtaramayan, bir ayeti bile inkar eden, bir mütevatir hadisleri inkar eden, helala haram diyen, harama helal diyen, İslam ile alay eden, İslam'ın şiarıyla, nişanlarıyla alay eden, dalga geçen, hakaret eden bir insan kafir olmasını mucip, bütün ehl-i sünnetin cumhuruna göre kafir olmasını mucip bir inancı, bir fiiliyatı, icraatı olan bir insan. Anladın mı? Ha icraatta amellen kafir olmaz ama şöyle olur. Aldı, Kur'an'ı çöplüğe attı. Ha şimdi Kur'an'ı alıp bir adam çöplüğe attıysa bu fiildir, icraattır, bu kafir eder. Çünkü zerre kadar imanı, hani bir insan nefsine uyar, zinaya düşer, eşcinsellik yapar, nefsine, herkesin nefsi var, bir günahları var. Tabi bunlar büyük günah, küçük günah bir olmaz tabi. Büyük günahlar ayrı bir şeydir ama sen şimdi hangi zerre kadar imanı olan Kur'an'ı alıp çöplüğe atar?
Atmaz. Attıysa kafirlik alametidir, delaletidir. Onda şüphe yok. Veya büyücüler var, cinciler var, işte gidiyor. Ki kadının affedersin, adet kanını içer. Adet kanını ne biçim pis pis işler ne. Ondan sonra ondan ayet yazıyor da büyü yapacak ondan. Bu büyücü, bu cinci ne olur? Kafir olur. Ha bir insan normal büyü yapsa, sihir yapsa, yaptırsa ben haram yapıyorum ama böyle işte benim de mesleğim bu, haram yapıyorum dese, haram olduğunu bilse biz ona kafir diyemeyiz. Çünkü neden? Zina neyse, içki neyse, kumar neyse, sihirde kebair 7 günahtan en büyük, yani en başlıca 7 ocakları batıran 7 günahtan biridir. İşte bu seb'al mubikat, namuslu kadınlara iftira falan, sayılan harpten kaçmak, askerlikten kaçmak. Bunlar ilk 7'ye girer. Ama sen şimdi kalkar da büyü yaparken mürekkeple bir şey yazarsan haram işledin. Haram işledin. Ama gidip de kadının adet kanını alıp da veyahut kadının neyse veyahut da normal bir kan aldın. Kan necistir. İslam'da pistir. Sen o kanla ayet yazarsan veya yazdırılmasına izin verirsen kafir olursun. Şimdi bazı icraatlar kafir olma alametidir, delaletidir. Onu konuşmuyoruz. Ama günahı günah bildiği sürece hiçbir günah insanı kafir etmez. Biz hiçbir amelden dolayı sen namaz kılmıyorsun kafirsin dedik mi? Oruç tutmayana kafirsin dedik mi? Başı açık gezen, mini etekli gezen, efendim çıplaklar kampında anadan uğrayan, denize giren veyahut bikiniyle giren kafir denir mi ya? Ben günah yapıyorum. Allah bunu yasak etmiş. Nefsime uyuyorum. Hala düzeltemedim kendimi. Tamam. Onun da o günahı var. Benim de başka günahım olur. Velev ki en büyük günahları yapsa. Tasavvuru bile müstehcen. En büyük günahları yapsa. Efendim bunlar da biz haram olduğuna inanan kafir demiyoruz. Ama sen gelip de Adem Aleyhisselam babası var, evrim teorisi diye bir şey var dediğin anda bütün Kur'an ayetlerini inkar ettiğin için Müslüman olamazsın. Namaz da kılsan olamazsın. Oruç da tutsan olamazsın. Ondan sonra bana ne akıl öğretiyorsun sen? Git kendini imanı tasfiye et, imanı gözden geçir.